Duran kardeşim hoş geldin.
Gel. Hoş bulduk. Eline sağlık. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Harbi derin çizik cerrahı. Nöroloji doktoru maşallah. Süper bir şey, böyle bir şey görmedim. Sanata bak. Herkes usta olabilir ama zanaatkar olamaz. Yaklaşık bir yıldan beri takip ediyorum. Böyle bir çizik başıma geleceğini hiç düşünmemiştim usta. Bu vesileyle de sizle tanışmış oldum.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Sağ olasın.
Tabii bunlar daha işlemlerden geçecek.
Duran'ım şimdi diyorlar ki ustaya usta diyorlar, adama zorla söylettiriyor diyorlar. <laughs> Kendini öldürttürüyor diyor.
Alakası yok. Al bak, ben plakamı bile gösteririm yani. Plakamı.
Hadi ilerleyelim. Bunlar e, peyderpey zaten sen biliyorsun Duran. Ayrıca belirteyim, Duran buraya ilk defa geldi. Yani beş yüzüncü falan gelişi, beşinci gelişi değil. Şu küçük taş yaraların vardı. Bunlar yüzde doksana kadar tamir olur. Sen götürdün bunu, ne dediler peki?
Komple boyayalım dediler. Komple boyanacak on tane Adana'da kaportacı ustasına götürdüm.
Evet.
Bir arkadaşım Ceyhan da tavsiye etti. Oraya götürdüm. Boyanacak dedi. Ben de boyattırmam, arabamın orijinalliğini bozmam dedim. Zaten sizi takip ediyordum ben TikTok'ta bir yıla yakındır.
Evet.
Bu çizik başıma geleceğini hiç aklıma gelmemişti. Fırsatı buldum buna geldim. Eline sağlık.
Tabii bu da şöyle bir şey söyleyeyim. Genel anlamda söylüyorum. Bu evet, Duran bunu kullanabilir ama bu milli servet. Başkalarının malına zarar vermeyelim. Hem bu tarafta vebali var hem öbür tarafta var.
Aynen, evet. Doğru, katılıyorum ustam. Elin kolun dert görmez.
Sağ olasın.
Şuna bak ya, bir cerrah, bir cerrah hassasiyetinde işini yapıyor.
Benim ilk mesleğim kuyumculuk.
Maşallah. Zaten bu incelik oradan geliyor galiba.
Tabii. <laughs> Şimdi Duran'ım, bir başkasının bulduğu işi en iyi yaparsın, bir de kendi bulduğun işi en iyi yaparsın. Allah bize nasip etti, kendi bulduğumuz işi en iyi yaparız.
Evet.
Dolayısıyla biz sorun çözücüyüz. Biz söyleriz, sana izah ederiz, herkese izah ederiz. Yani bu bu kadar olur, bunu boyattırmayı düşünmüyorsan en iyi yaptıracağım iş bu. Onu da yapan biziz diye.
Evet. Zaten onun için geldim ustam. Komple boyattırmam. on kişi boyayacağız dedim. Yani şu yaptığınız işçilikler zaten sizin e, zanaatınızı ispatlıyor yani.
Evet.
Konuşmaya hiç gerek yok aslında. İçeride ne lüks arabalar var. Benim arabam onun yanında lüks kalmaz ama Adam isterse boyatır ama boyatmıyor orijinallığı bozulmasın diye. Zanaatı görüyor. Çünkü ben bu işçiliği görüyorum yani. Gözümle görüyorum yani.
Duralım, bizim için o, o araba lüks, e, bununki lüks değil, bizim, bizim için hiç değişmiyor. Bizim bizim hizmet şeyimiz, e, ekolümüz, standartımız aynı.
Değişmez. Güzel.
Niye? Onun Mercedes'inden sana fayda yok. Onun Ferrari'sinden sana fayda yok.
Evet.
Senin Ferrari'nin. Onun için ben kuyumcu hassasiyetiyle ona da aynısını yaparım.
Evet.
Senin işine de aynısını yaparım.
Evet ustam, eline sağlık. Eline koluna sağlık ustam.
Sağ ol. Son cümlelerini alak, sonra bir çekim daha yaparız.
Vallahi işte Görkenköy kılavuz istemez. Benim soyadım Kılavuz.
Öyle mi?
Kılavuz ama Görkenköy kılavuzu iste, istemez yani, işçilik burada.
Duralım, şimdi bunu izliyor, diyor ki adam, izi belli diyor.
Olsun.
Yok, ben de diyorum ki ya bir yeri kestiğin zaman izi kalmıyor mu kardeşim?
İşte bak ben kalp ameliyatı oldum, izi kaldı bak.
Bak renk de çok fark eder dayı. Bu renk mesela koyu renkler olmuş olsa daha farklı olur.
Vallahi yüzlerce video var.
Beyaz
İzledim ben hepsini. İzlemediğim videonuz yok.
izledin mi?
Evet.
Bazısına bizim videolar bağımlılık yapıyor.